Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi dört raporuna göre Nevşehir, Kapadokya başta olmak üzere yedi bölgede gerçekleştirilen sıcak hava balonu uçuşlarına ilgi rekor seviyeye ulaştı. Geçtiğimiz yıl kırk üç binin üzerinde uçuşla dokuz yüz otuz üç bin yüz doksan beş turist gökyüzünde ağırlandı. Böylece sıcak hava balonuyla taşınan yolcu sayısında tüm zamanların en yüksek rakamı görüldü. Pamukkale'den Frig Vadisi'ne kadar genişleyen balon rotalarına yenilerinin eklenmesi planlanıyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yeni bölgelerden gelen uçuş taleplerini değerlendirirken güvenliğe yönelik iki bin yirmi dörtte üç yüz kırk sekiz pilot alkol ve madde denetiminden geçirildi, beş yüz seksen beş kontrol uçuşu yapıldı. Sıcak hava balonu üretiminde yerli tasarımlar dikkat çekiyor. Tip sertifikası verilen ilk yerli balonun ardından Ruanda, Meksika, Güney Kore ve Katar gibi ülkelere ihracat gerçekleştirildi. Hürkuş ve Gökbey gibi projelerin yanı sıra hava aracı sertifikasyon çalışmaları da tamamen yerli olarak yürütülüyor. iki bin yirmi üç sonu itibarıyla üç yüz seksen yedi belgeli pilot hizmet verirken balon teknik personel sayısı bir yılda yüzde sekiz virgül beş artarak yedi yüz ona ulaştı. Türkiye genelinde yetmiş bir işletme ve dört yüz kırk bir balonla balonculuk hizmeti sunuluyor.